Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir yeni para kasma videosuyla karşınızdayım. Megatheron'a gideceğim. Adream slotlarını çekmeyi düşünüyordum zaten. Rahat bırakmıyorlar ama onu söyleyeyim size. iki üç kere buradan videoyu yarıda kestim. Çok güzel bus aldım. Şimdi alırız inşallah. Çıldırttılar beni bu slotta. iki üç kere N P aldım ya. yirmi beş N P bir de hani <laughs> çok da değil. Niçin yani? Ee, bu slot seri şekilde bus ve bes atıyor. Tabii ben iki üç tane aldım bugün. Videoyu e, çekmeye çalışırken. Saat kaç? yirmi yirmi sekiz işte yirmide başladık. Yarım saat kesmeyi düşünüyorum. Yarım saatin sonunda ne kadar alacağız bakalım. on beş dakika on beş dakika ikiye ayırmak istiyorum ben videoyu. Videoyu çıktıkça açayım. Şöyle alalım. Ee, evet arkadaşlar, bir tane int scroll'u aldık. Devam ediyoruz. Slota bazen baskın oluyor. O yüzden üç beş dakika uzatabilirim. Devam edelim. Çıktıkça açacağım ben, gördünüz zaten. Hemen göstereyim. Şöyle bir boost daha aldık. Henüz e, gireli beş dakika oldu slota. E, evet arkadaşlar, ilk on dakikayı doldurduk. Şöyle yapalım. Şunları çöpe atacağım tohumuna gitmemek için. Zaten slotta rahat bırakmıyorlar. Güzel slotmuş. Bu denemiştim ben bunu Usko'da ama Steam'de atmadığını söylediler. Adream o yüzden gelmedim ama bütün Adream slotlarını da çekeceğim bu saatten sonra. Biz sadece Derviş ve Troll çekmiştik. Şöyle. Şu an burada üç emlik bus var. Levelinizin düşük olması önemli bu konuda. Onu söyleyeyim. ellinin altında olmanız yeterli. Son e, on dakika bus alamadık. İlk on dakika bunları aldık. Belki patlama yaşar son on dakika.
Ay, öldürdü. Rahat bırakmazlar ama son on dakikamı da çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rahat bırakmıyorlar. Bu kadar çekelim. Bir tane de bu sattı. Gösteremedim, kusura bakmayın, son dört dakika. Ee, drop'u bu kadar. Yarım saatte iki bus, e, bir bes, iki upgrade scroll, iki yüz iki yüz elli k gibi bir para. Yani ne kadar geldiğini bilemediğim için böyle söyledim. İşte beş, iki tane bus beş M yapar. Int scroll'u beş yüz k desek altı yüz k. Ortalama altı M. Yarım saatte altı M bırakıyor arkadaşlar. Ee, bu slotu da böyle vermek istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir daha kesti. Abone olmayı unutmayın.